Şampiyonlar Ligi grup kuralları çekildi ve gruplardan hangi 16 takım çıkacak bunları tahmin edeceğiz birlikte arkadaşlar. Bütün maçların skorlarını tek tek tahmin edeceğim ve sonunda bir sistem var. O da puanları hesaplayacak ve yapıştıracak arkadaşlar. Kimlerin çıkıp kimlerin çıkmadığını göreceğiz. Geçelim gruplara. Şimdi gruplarda H'den A'ya doğru gideceğiz. Çünkü A grubunda Galatasaray var biliyorsunuz. Birazcık heyecanı arttıralım istiyorum. Sona bırakalım istiyorum. Zaten grup analizinden de aşağı yukarı tahminimi biliyorsunuzdur. H grubunda Barcelona, Porto, Antwerp ve Shakhtar Donetsk var. Gerçekten çok basit bir grup. Keşke Galatasaray buraya düşseydi Antwerp'in yerine diye düşündük ama ne yazık ki olmadı. Ve şimdi hemen gruplara skorları yazmaya başlayacağım. Barcelona bence Antwerp'i içeride böyle 2-0 gibi bir skorla geçer. Sonra Shakhtar, Porto ben beraberlik bekliyorum. Antwerp, Shakhtar biraz daha burada bir beraberlik yine gelir diyorum. Porto içeride Barcelona yenecek 2-1. Barcelona içeride Shakhtar'la gollü bir maç 3-2 dedim. Antwerp Porto maçına ise arada kaldım ama ben burada bir deplasmanda 2-0 Porto'ya yazacağım. Shakhtar Barcelona maçı için bu sefer deplasmanda 1-0 alsın Barcelona bence. Porto Antwerp maçı içeride 3-0 gibi bir şey bekliyorum. Porto içeride bayağı güçlü çünkü. Shakhtar Antwerp içeride oynayacak ama içeride değil aslında biliyorsunuz, Ukrayna'da maçta oynamadığı için. O yüzden yine ben 1-2-1 falan diyeceğim. Antwerp'e puan vermedik galiba ya. Bir Shakhtar'dan puan aldılar. İçeride son maçta Barcelona'dan puan alsınlar ve ne başımıza gelebilir ki? Barcelona Porto'yu içeride beraberlik bekliyorum yine. Porto'da Shakhtar'ı 3-1 ile geçecek ve grup sonucu Porto lider çıktı Barcelona. Yani ben Porto'ya daha çok puan <laughs> kaybettirdim sanıyordum ama çok olası bir senaryo bence. Porto 14 puanla lider çıktı. Barcelona 11 puanla, Shakhtar 5 puanda, Antwerp'te 2 puanla oldu. Burada Shakhtar Avrupa Ligi'ne düşecek. Avrupa Ligi'nde şu anda bir temsilcimiz yok. O yüzden çok önemli değil ama eğer ki Galatasaray düşerse o zaman orada ileriki turlarda karşılaşabilirler. Bence mantıklı bir sonuç çıktı. Çünkü Barcelona son yıllarda Şampiyonlar Ligi'nde pek iyi değil. Geçelim G grubuna. Young Boys, Leipzig, Manchester City ve Kızıl Yıldız var. Gerçekten olabilecek en kötü grup geldi burada. Manchester City için çok basit bir grup geldi. Keşke Galatasaray da burada olabilseydi. Kolay bir gruptan rahat bir şekilde çıkabilirdi bence. Leipzig'i yani çok rahat çıkamazdı ama Leipzig'i yendiğin an yukarıdasın. Ki Leipzig inanılmaz güçlü bir takım diye gerçi bu sezonu iyi girdiler. Young Boys Leipzig. Ben burada bir beraberlik yazacağım. Bol gollü. Manchester City'ye 5-0 yaz geç abi. Kızıl Yıldız deplasman burada zor olacak Young Boys için. Kızıl Yıldız içeride fena ateşli taraftar. Leipzig Manchester City 3-2 gollü, bol gollü olur. Zaten sürekli eşleşiyorlar. Sürekli bol gollü maçlar oluyor biliyorsunuz. Young Boys Manchester City içeride Young Boys yine bir şey yapamaz ama City de böyle 1-0 2-0 kazanır. Leipzig Kızıl Yıldız'ı içeride 3'ler. Manchester City Young Boys'u içeride hadi bu sefer 4'lesin, bir tane de gol yesin, böyle hatadan falan gol yesin. Kızıl Yıldız Leipzig maçında ise Kızıl Yıldız buradan bir puanı çıkaracak diyorum arkadaşlar yine içeride. Sürpriz olsun 2-1 kazansın be. Young Boys Kızıl Yıldız maçında ama bu sefer tutunamazlar diyeceğim. Manchester City Leipzig maçı artık burada çok uğraşmayacak iki takım da beraberlik alırlar. Leipzig'de Young Boys içeride 2-0'la geçecek. Kızıl Yıldız deplasmanında Manchester City yedeklerle çıkarak 1-0 Hatta belki 2-0 kazanacaktır diyorum. Grubu hesapladığımız zaman aşağıda Manchester City 16 puanda, Leipzig 8 puanda, Young Boys 5, Kızılyıldız da 4 puanda kaldı. Aşağısı birbirine yakın oldu ama Manchester City tek başına zaten rahat bir şekilde gruptan çıkacak. Son şampiyon için olabilecek en kolay grubu çekmişler burada. Yani aşağı yukarı böyle bir sıralama bekliyorum ben. Belki Kızılyıldız Young Boys'u geçer ve Avrupa Ligi'ne gider diye düşünüyorum. Siz de ne düşünüyorsunuz zaten aşağıda yazarsınız. Geçelim F grubuna. F grubunda Milan, Newcastle, Borussia Dortmund ve Paris Saint-Germain var. Gerçekten ölüm grubunun ölüm grubu. Böyle bu kadar birbirine denk takımları bir arada görmedim. Niye denk diyorum? Paris Saint-Germain çünkü kötü transferler yaptı. Bence bayağı güç kaybetti. Newcastle iyi transferler yaptı. Bayağı güç kazandı. Dortmund stabil, biraz güç kaybetti Bellingham'dan dolayı. Milan da güçlendi genç oyuncularla birlikte. Dolayısıyla bayağı dengeli bir grup haline geldi. Bu 4 tane büyük liglerin, büyük takımlarının bir arada olduğu herhalde tarihte böyle bir grup yoktur arkadaşlar. Ben hemen başlayacağım. Bayağı zor olacak bu. Milan, Newcastle ben az gollü beraberlik bekliyorum. Paris Saint-Germain Dortmund'u bence içeride yenecektir. Mbappe yavaş yavaş ısınacaktır ki Şampiyonlar Ligi'nde kendini kanıtlaması gerekiyor. Erling Haaland'ın evi oldu Şampiyonlar Ligi artık. Dortmund, Milan içeride yine bir beraberlik ekliyorum. Newcastle, Paris Saint-Germain'i bence içeride yenecek. Paris Saint-Germain de Milan'ı içeride yenecek ve farklı yenecek. Manchester nereden çıktı? Newcastle, Borussia Dortmund karşısında yine içeride rahat bir galibiyet alır ancak deplasmanda artık Dortmund'un kazanacağını düşünüyorum. Aynı skorla Milan içeride Paris'i 1-0'la geçer diyorum. Yine içeride Borussia Dortmund'u 2-0'la geçer diyorum. Şu ana kadar hep içerideki takımlar ya kazandı ya da bir tane beraberliğimiz var galiba. Yani o kadar denk ki karar vermesi çok zor. Paris Saint-Germain, Newcastle beraberlik diyorum. Bu sefer 0-0 diyorum. Hiç 0-0 demediğimi fark ettim. Newcastle Milan maçını yine 1-0 kazanır. Az gollü olacak diyorum. Newcastle az gol maçlarında az gol oluyor genelde diye düşünüyorum. Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain. Burada Borussia Dortmund muhtemelen dördüncülüğe gitti. Bakalım hesaplıyoruz. Evet, Newcastle United 11 puanla lider olarak çıkıyor Şampiyonlar Ligi'ne. 4. torbadan katılan en güçlü takımdı zaten biliyorsunuz. Paris Saint-Germain 2. Milan 3. ve Borussia Dortmund 4. Zaten ben böyle bir sıralama bekliyorum aşağı yukarı. Puanlar da benzer tahmin edeceğim şekilde çıktı. Ben burada Milan'ın da Avrupa Ligi'ne gidip bayağı başarılı olacağını düşünüyorum. Eğer ki Galatasaray Avrupa Ligi'ne düşerse Milan burada gerçekten sıkıntı çıkarabilir. En azından Borussia Dortmund'un gelmeyecek olması iyi olur bu durumda. Geçelim E grubuna. Lazio, Atletico, Feyenoord, Celtic yine berbat bir grup. Keşke Galatasaray gelsin diyeceğimiz tarzda bir gruptu. Celtic yerine Galatasaray gelebilirdi. Birinci torbadan Feyenoord, ikinci torbadan Atletico, üçüncü torbadan da Lazio gelmişti. Gayet yine dengeli ancak Atletico'nun ben rahat bir şekilde burada geçeceğini düşünüyorum ki sezona çok iyi başladılar. O yüzden deplasmanda galibiyeti yazdım. Feyenoord'da içeride galibiyeti yazdım.
Atletico içeride bol gollü bir maç 3-2 diyorum ki Atletico'nun savunması normalde konuşulur ancak bu sezon enteresan işler yapıyorlar. Çok hücumcular. Celtic içeride berabere kalır. Feyenoord Lazio ile yine berabere kalır diyeceğim. Celtic Atletico maçına baktığım zaman burada 1-0'la Atletico'yu yazacağım arkadaşlar. Atletico Celtic yine burada da 2-0 diyeceğim. Hatta 2-1 olsun. Lazio Feyenoord maçına baktığımda burada bir Lazio 2-1 alır. Lazio Celtic beraberlik diyorum. Feyenoord Atletico maçına ise burada bir 0-0'lık beraberlik. Atletico Lazio ile yine 0-0 berabere kalır ve gruptan çıkar diyorum. Celtic Feyenoord maçına ise bol gollü bir beraberlik yazacağım son maça. Bakalım ne çıkacak. Atletico 1. Lazio 2. Feyenoord 3. Celtic 4. oldu arkadaşlar. Yani yine bayağı yakın aslında 2-3-4. Atletico'nun da bayağı yukarıda olacağı bir şey çıktı. Ben açıkçası böyle bir şey bekliyorum zaten. Çünkü Atletico bu sene benim beğendiğim takımlardan bir tanesi. Lazio fena transferler yapmadı ama o kadar iyi olabilecekler mi ondan emin değilim. Bir de sezonun ilk yarısı değil ikinci yarısı daha etkili olacaklar bence. O yüzden böyle bir sıralama makul. Belki Celtic 3. olabilirdi. Feyenoord'da Avrupa Ligi'nde gitmesini bekliyorum açıkçası arkadaşlar. Böylelikle ilk 4 grubu bitirmiş olduk. Videonun yarısına kadar geldik ve hala benimle birlikteyseniz bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Böylelikle tahminler daha fazla insana yayılır ve aramızda güzel bir etkileşim olur. Geldik D grubuna. Real Sociedad, Inter, Benfica, Salzburg grubu arkadaşlar. Yine oldukça dengeli bir grup. Inter burada favori gibi gözüküyor. Ancak Benfica birinci torbadan geldi bildiğiniz gibi ve Sociedad da dördüncü torbanın yine güçlü takımlarından bir tanesiydi. O yüzden enteresan denk bir grup olmuş ama böyle biraz daha Avrupa Ligi son 16 turu tarzında takımlar var. Bakalım ne çıkacak. Sociedad 1-0 Inter'e içeride alır diyeceğim. Benfica Salzburg çok gollü bir maç 3-2 diyorum. Salzburg Sociedad yine içeride. Ben Salzburg'un kazanabileceğini düşünüyorum. Yani Sociedad'dan bu sene inanılmaz şeyler beklemiyorum ben açıkçası. Inter 1-0'la Benfica'yı geçer. Salzburg'u 2-1'le geçer. Sonrasında Benfica Real Sociedad beraberlik. Sociedad Benfica yine beraberlik yazacağım. Hatta Sociedad içeride kazansın diyorum bu maçı. Salzburg Inter burada 2-2'lik beraberlik yazacağım. Yine Benfica Inter maçı 1-1 yazacağım. Bayağı gollü maç aslında maçlar bekliyorum burada. Real Sociedad, yani 1-1 dedikten sonra gollü maçlar demem mi garip oldu ama açıkçası gollü bir grup olacak diye düşünüyorum. Real Sociedad Salzburg burada yine bir beraberlik yazacağım. Inter ise içeride Sociedad'ın umutlarını bitirecek belki de, bakıyorum nasıl bir sonuç çıkacak. Benfica Salzburg'u yendi ve evet Sociedad 3. O averaj da düştü. Averaj da düştü. Inter 11 puanla lider çıkıyor demişim. Benfica ile Sociedad 8'er puanda ve biri 1 averajda, diğeri eksi 1 averajda olduğu için Benfica yukarıda çıktı. Zaten Benfica sanıyorum Sociedad'la olan maçlarda daha iş yaptı. O iki maça da 2-2 mi dedik? Ya Sociedad 3-2 kazanır dedik. Burada averajla birlikte Benfica'yı yukarı yazmış. Şu anda kafam karıştı. İkili averaj sayılıyor muydu, sayılmıyor muydu? Siz aşağıda yazarsınız arkadaşlar. Ona göre çünkü Sociedad çıkıyor. Geldik C grubuna. Real Madrid, Union Berlin, Braga ve Napoli var. Gerçekten keyifli bir Şampiyonlar Ligi grubu. Çünkü Real Madrid gibi Şampiyonlar Ligi'nin en hızlı aracı var burada. Arkasında Napoli gibi keyifli futbol oynayan takım yine Union Berlin, Braga'da İlk kez, yani uzun zaman sonra Braga ilk kez buralarda. Union Berlin'de sanıyorum Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez boy gösteriyor. O yüzden keyifli bir grup olacak. Ancak Real Madrid ilk maçı içeride kazanacaktır. Braga Napoli, ben yine burada keyifli bir maç bekliyorum. 3-2 Napoli diyeceğim. Union Berlin Braga, bence burada Union Berlin içeride alacak. Napoli Real Madrid'i içeride yenecektir. Zor da olsa. Berlin Napoli, burada beraberlik bekliyorum. Braga yine Real Madrid'in kazanabileceğini düşünüyorum. Napoli Union Berlin içeride rahat geçecektir. Real Madrid yine bir tane böyle her sene dörtlü beşli atarlar diye düşünüyorum. O yüzden Braga'yı 4-0'la geçerler. Braga Union Berlin'i içeride yener. Real Madrid de Napoli'yi 2-2 değil 2-1 galibiyetle geçer diyorum. Union Berlin Real Madrid maçında Union Berlin bir sürpriz yapar ancak Napoli kazanır ve Real Madrid Napoli puan puana gider dedim arkadaşlar. Real Madrid burada da averajla birlikte 13 puanla lider oldu. Napoli ikinci oldu aşağı yukarı. Böyle bir şey bekliyorum. Hatta Napoli'nin daha yukarıda olmasını da bekleyebiliriz. Çünkü Real Madrid'in santrfor sıkıntısını göreceğiz. Union Berlin 3. Braga'da 4. olur demişim benim tahminlerime göre. İkinci gruba yani B grubuna geçiyoruz. Buraya geçerken şunu hatırlatmak istiyorum. Böyle benim yaptığım skor tahminleri gibi Şampiyonlar Ligi'nin bir tahmin oyunu var. Bu tahmin oyunu içinde biz bir lig açtık. Akıl Oyunu Ligi. Aşağıda ona katılabilirsiniz. Aynı şekilde Fantezi Ligimiz de var. Yine linkten katılabilirsiniz. Ancak katıldıysanız lütfen Discord'a da gelin arkadaşlar. Çünkü Discord'da her haftanın galibine özel bir rol veriyoruz. Fantezi ustası, tahmin ustası gibi rollerimiz var. Dolayısıyla kendi aramızda keyifli bir kapışma oluyor. Geldik B grubuna. Arsenal, Sevilla, PSV, Lens var. Yine oldukça dengeli ancak ben Arsenal'in burada grubu pataklayacağını düşünüyorum. Lens da çok kötü açıkçası. Burada hatta 4 falan yazacağım. Benim hiçbir beklentim yok Lens'tan. 0 bile çekebilir. Çünkü bütün önemli oyuncularını sattılar. O kadar iyi bir sezon geçirdikten sonra PSV Sevilla 2-2 diyelim. Sevilla Arsenal keyifli bir maç olacak. Bunu 3-3 falan diyeceğim yani. Bol gollü bir şey gelebilir burada. Lens hadi içeride bir puan alsın PSV'den. PSV ama deplasmanı tokatlayacak diyorum. Arsenal Sevilla yine gollü geçecek diyorum. Sevilla PSV aynı da onu geçer diyorum. Arsenal Lens'a artık yedek kadroyla çıkar. Çok zorlamaz. 1-0 diyorum. PSV maçına da yine burada puan kaybederler diyorum. Yedek kadroyla çıkacakları için. Çünkü tam artık Premier Lig'in çetrefilli zamanları olacak. 3-2 diyelim son maçta bir artık bir iddiası kalmadığı için keyifli bir oyun oynarlar. Evet, 6 puanla PSV zaten garantilemiş. Arsenal 14 puan, Sevilla 11 puan, 1-2 beklediğim gibi çıktı. PSV Eindhoven'da 6 puanda, Lens'ta 1 puanda. Burada Sevilla eğer ki 3. olup Avrupa Ligi'ne düşerse Avrupa Ligi'ne düşen takımların canı sağ olsun, artık yapacak bir şey yok. O yüzden Sevilla'nın devam etmesi önemli. Avrupa Ligi'ne eğer ki Galatasaray düşerse çünkü orada ben Sevilla'ya güveniyorum. Yeter ki gitmesinler Avrupa Ligi'ne. PSV'nin de 3. olması bence makul. Dediğim gibi Lens ya 0 çeker ya 1-2 puan toplar diye düşünüyorum. Geldik A grubuna. Galatasaray, Kopenhag, Bayern Münih, Manchester United gerçekten yine sağlam bir grup oldu bu da.
Yani burada ilk maçta Galatasaray'ın kesinlikle kazanması gerekiyor. 2-0 yazacağım. Bence yeterince hazır değiller bu maça. Ancak milli arayla birlikte iyi bir şekilde hazırlanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bir daha hatırlatayım. Bu grubun analizini Galatasaray gruptan nasıl çıkar diye anlatmıştım. Şuradaki karttan da izleyebilirsiniz. Tabii ki video bittikten sonra. Bayern Münih Manchester United maçında ise ben Bayern'in ilk maçta tokatlayacağını düşünüyorum. Çünkü Manchester hiç hazır değil. Oldukça kaos var şu anda. Antony'si, Sancho'su çok büyük sorunlar var Manchester United'da. Sakatlıklar da çok fazla. O yüzden ben ilk iki maçta hiçbir şey beklemiyorum. Kopenhag, Bayern yani üzülerek 2-0, 3-0 bir şey bekliyorum burada da. Manchester United burada 1-1 yazacağım ben arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Manchester United'ın çok fazla eksi noktası var, negatif yönü var ve Galatasaray'ın yararlanabileceği şeyler bunlar. Analizde de anlatmıştım. O yüzden ben burada Galatasaray'ın bir puan koparabileceğini düşünüyorum. Şimdi geldik Galatasaray. Evet, hiçbir şansı yok bence Bayern karşısında Galatasaray'ın iki maçta da hatta yazalım buraya, buraya 5-0 yazacağım. Umarım böyle yani 3-1 okey bence ama 4-0, 5-0 umarım olmaz çok fazla. Çünkü öyle bir sonuç takımın ligdeki gidişatında kötü etkileyebilir. Aynı zamanda gelecek maçlarda moral motivasyonunu düşürebilir. Manchester United Kopenhag ben burada 2-1 yazacağım United'da. Ancak Kopenhag içeride ben United'da bir çelme takabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yazıyorum bir tane 1-1. Hadi bakalım United'ı düşürüyoruz şu anda. Galatasaray Manchester United bu sefer artık United daha fazla toparlanacak ve ben içeride de olsa artık United toparladığı için zaten 8 Ekim'den 29 Ekim'e arada 3 hafta var. O arada toparlayacak United diyorum ve bir Kopenhag'da 6-0 yazıyorum Bayern Münih için. Manchester United Bayern Münih içeride 2-1'lik bir galibiyet Bayern Münih'e gelir ve Kopenhag'da arkadaşlar burada gerçekçi olmak gerekirse bir beraberlik bekliyorum. Deplasmanda kazanmak çok zor olacak. Yani Galatasaray Kopenhag'dan 4 puan alırsa zaten 3. olur ve aşağı yukarı böyle bir şey. Bu maçı kazansa bile zaten buradan sonra gördüğünüz gibi bir şey değişmiyor. Bir puanla kazanıyor. Manchester United yukarıda kalıyor çünkü ikinci maçı deplasmanda yenmeyi başardılar. Her ne kadar Kopenhag'la berabere kalmış olsalar bile. Dolayısıyla Bayern Münih'i ben 6'da 6 yapacağını düşünüyorum. Manchester United çok iyi bir takım değil şu anda. O yüzden başta biraz tökezleyecekler ve 8 puan Galatasaray'a 5, Kopenhag'da 2 puan yazdım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda bütün gruplardan çıkacak takımları yazabilirsiniz. Bu sitenin linkini de Fantezi'nin ve Tahmin Ligi'nin linkini de açıklamaya da aşağıda bırakıyorum zaten. Artık sizin tahminlerinizi de bekliyorum Discord'da. Burada Galatasaray'ın grubunu bahsettiğim gibi değerlendirmiştim. Bayern, Manchester, Kopenhag ve Galatasaray'ı analiz ettim. Üzerine de Galatasaray nasıl kazanabilir bunlardan bahsettim. O videoda görüşmek üzere.